Bu videoda B S L'le alakalı bir şey var mı?
B S ile alakalı bir şey çıkarsa artık bunu kazandığım her maçı atacağım ha.
Boykot, boykot madar oldu peki.
And you don't seem to understand.
<laughs> Ne alakası var ya?
You don't seem to understand.
Güzel bir bu arada. Nasıl yani?
Oha.
Troll mü bu?
Troldür ya.
Trolldür bence ya.
Arkadaşlar sabah yürüyüşe geldiydik. Direğe takılı bir bisiklet gördük. Kilitliymiş. Çalacağız nasip olursa. Şöyle keselim
Nasip olursa mı?
Tabii tabii. Tabii Apo abi. Tabii. Tamam.
altmış saniye sürdü.
Ya lavuk şifresini unutmuştur, bir şey olmuştur ya.
Yusuf sosyal medya ikiye bölündü. Declan Rice'ın golü mü senin golün mü? Benim golüm.
Benim golüm. Benim golüm.
Bu kim?
Yusuf Sarı abi size iki tane.
Yusuf Sarı abi size atan.
Adam, oğlum siz ne veriyorsunuz lan adama?
Üzüldüysen bir daha söyleyebilirim. Yusuf Sarı yani.
Abi size iki tane böyle sap.
Ramos.
Ramos abi size de size de attı da.
Bize herkes atıyor.
Declan Rice'ın golü mü senin golün mü? Benim golüm.
Benim oğlum.
Oo, harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Arkadaşlar Tofaş'tan inip Ferrari'ye bineceksiniz.
Ne oldu lan?
Panda'nın öğrenci İngilizce.
Evet, yanlış duymadınız.
Haydi Volkan, Sevilla maçını hatırla. Ronaldo topun gerisinde. Cristiano Ronaldo geliyor.
Lan?
Oğlum.
Beynim yandı.
Harbi nasıl lan? Edit zannettim ben.
Param yok oğlum, git. Git başımdan, param yok. Benim param yok, git başımdan.
Bizim Damacana oyununun pikseli değil mi bu?
<laughs> Gibi.
Hocam.
Anneni sikim senin ya.
Amına koyayım ya.
Ta oğlum boş yere küfür ettirdiniz kanka bizi ya.
Sigarayı düşürdüm ananı.
Ne ki bu? Anneni bir daha lan ne oldu sikeceğim ha bak.
Nasıl sikiyorsun bir daha?
<laughs> Bir dakika bir dakika bak.
Lay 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 lay.
Oo.
Offline'ımız geldi, offline'ımız.
Var var, bir esprisi var bunun.
Haziran'da yakacağız bir mesele.
Amına koyayım, bu millet nasıl zengin oluyor ben anlamadım amına koyayım. Adam yirmi yirmi beş yaşında altında B M W var, Mercedes var. Amına koyayım, ben doksan yediden beri yağmur çamur demeden çalışıyorum amına koyayım. Halen yok, halen yok, halen yok amına.
Yağmur.
Aa bak Yusuf Sarı abi.
Yok abi yok. Bu Paulista ile falan olacak iş değil. Zaten birkaç saat önce eski başkan da yumruk yemiş. Hasan Arat. Ülke gündemine bak. Bir tane kamyon kaza yapmış, meyve kamyonu. Şoför ölmüş.
Ne alaka lan?
Millet arabayı çekmiş, meyveleri yağmalıyor. Allah başımıza taş yağacak. Sonra bugün gördüm yine doktorların WhatsApp grupları oluyor ya. WhatsApp gruplarında çok affedersin e, kadın hastaları yorumluyorlar.
Ne bu anlık haber şeyi mi?
Duyamadım onu, duyamadım onu.
E, kadın hastaları yorumluyorlar.
Ya.
Te tengo todo pa' mí. Estoy segura que tú no te quieres ir. Chiqui mami, estoy puesta pa' ti. Espérame, no que esta noche no te dejo dormir. Esa que te puse tuyo, tú eres mi.
Kötü ya, sevmiyorum ben.
Başka şarkı çalalım hocam lütfen. dokuzuncu senfoni gına getirdi, burama getirdi Zeynep.
Aa ben bunu gördüm ya, çok iyi. Sevdaya oy oy.
Hep unutuyorum ya.
Ne oluyor lan?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. O çok iyi gol ya. Çok iyi gol.
Abi saygı duyacaksınız. Öyle Amerikan Ligi'nde değil ha.
Arap Ligi.
Suudi Arabistan
Adamın yaptıklarına bak.
O adam Müslüman olduğu için yedi numara giyiyor.
Ya baba. No, no, no.
yedi tane cami yaptırdı.
Evet, oradan da Messi'nin önüne geçiyor zaten. Şöyle bir olay var.
Türkiye Ligi'nden pahalıdır ama ondan sonra.
Evet evet.
Bu bu adam nasıl bir hareket yapıyorsa bak U F C'de, teniste, voleybolda, beyzbolda, basketbolda, ne bileyim bilek güreşinde, yani aklınıza gelebilecek bütün sporlarda suyu her yere aşılamış bu adam anasını satayım. Bir de bütün herkes bu hareketi yapıyor. Yani bu, bu, bu ayrı bir level yani, anladın mı? Lan ben geçen U F C mi izliyorum, bir şey mi izliyorum? Adam suyu çekti amına koyayım. Bütün taraftarda suyu çekiyor. Yani lan hangi levele girebilir yani adamın?
İkon,
Garip.
Hiçbir Türkçe sınavına ders çalışarak girmediğimi, buna rağmen hep en yüksek notları aldığımı söylesem ne dersiniz?
Değil Emir bu arada.
Valla ben hangi yöntemle kopya çekiyordunuz derdim hocam.
Ben de senin gibi koluma yazarak çekmiyordum derdim İrem Su.
Oğlum çok havalı ya.
Of Burak Hocam.
Eridim eridim.
Burak Hocam.
Harbi iğrenç ya.
Oluyor oluyor. Nasıl yani?
Z kuşağı iletişim.
Garip garip adam.
Senin ta ananı Sen bir orospu çocuğusun.
Anladın mı lan Ramos?
Ne?
Oğlum ne oluyor? Arka arkaya her şey geldi. Neyi anladı mı?
Bu ne şimdi? Sadece, kızlar, anlar,
Sadece kızlar anlar diyor ya. Ben de Ramos'a sordum.
Sen, Ömer sen ne dedin?
Kerim anladın, mı?
Anladın mı?
Neyse sınırımı, sınırımı açmıyorum.
Kerim anladın mı bunu?
Senin ta ananı avradını sikim. Sen bir orospu çocuğusun.
Ya
Sen onları değerlendirecek kapasiteye sahip misin? Sen futboldan bir kere ne anlarsın kardeşim? Futbolu topu görsen karakola götürürsün bomba diye.
Gülsüm.
Abi bitti mi?
Mümtaz Reis be.
Ne?
Ne haber Gülsüm?
Yakışıklılığım mı? Bitmedi. Bitemez.
İyiyim, teşekkür ederim.
<laughs>
Nasıl yani?
Hamam böceği mi o?
Lan. Ülkenin hamam böceğisi bile değişik.
Hamam böceğisi.
Eğer bir gün diri diri gömülürseniz bu yöntemle hayatta kalabilirsiniz.
Ha, bunu izledim abi ben.
İlk önce kıyafetinizle
Bak bakayım bir.
Ben deneyeceğim bunu ya.
ağzınızı ve burnunuzu kapatın. Dirsek hizasında güçlü yumruklar atarak tabutun üst tahtalarını kırmaya çalışın. Kırılan tahtalar arasından içeri toprak girebilir ama endişelenmeyin. Ağzınız ve burnunuz kapalı olduğu için nefes almaya devam edeceksiniz. İçeri giren toprağı ayaklarınıza doğru itin. Tabutun tahtaları kırıldığı için artık daha rahat hareket edebilirsiniz. Başınızın üstündeki toprağı
Aynen.
Toprak- toprak da pamuk ya amına koyayım.
ayaklarınıza çektiğiniz için artık yukarı doğru boşluktan tırmanarak çıkabilirsiniz. Son bir hamleyle işte kurtuldunuz.
Arası
Ama siz yine de gömülmemeye çalışın.
Bunu deneriz bu arada.
Ama siz yine de diyor gömülmemeye çalışın diyor. Kerim abi.
O B S Kerim.
Oha artık ya.
İçeriğinde Apple'a gidip yeni telefonumu seçtikten sonra kutu açılışı yapıyorum. Mağazadaki iPhone'ların renk, boyut, kamera ve hafıza gibi özelliklerini inceledikten sonra
Ne çıkacak? Hadi amına koyayım. Orospu çocuğu.
Oo. Çok sert.
Bekledik amına koyayım ya bir de. Harbi önemli bu arada.
P C'ye geçerken ben.
Bir de Inferno. Neymiş lan öyle?
Oha.
Çin mi?
Bro nere lan?
Cyberpunk City diyor. Çinmiş.
Abi müthiş.
Kağıthane olamayacağına göre evet.
Malatya burası aynen.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Harbiden benim
Yani bunlar farklı bir level yaşıyorlar ya.
Güvenlik görev alanı dışında, görev saati dışında olaya müdahale edemiyor.
Ulan orospu çocuğu, annem senin neden anasın? Amına kodumun piçi. Orospunun evladı seni. Ya dayı sen miydin ya? Baba! Baba bu
O gerginliği var galiba. Abi bir kere ben de aldım. Üç gün yaşadılar ya. Boyalıydı bir de.
Maçtaydın. Mourinho gelip şu hareketi sen karşı takımın teknik direktörüsün yapsa ne yapardın?
Lan B B T Haber kapandı.
Ney?
Ney?
B B T Haber kapandı TikTok, Twitter'ı.
Evet.
Niye?
Neden?
Kararla.
Kararla kapatılmış.
Daha dün-
Erişim engeli getirildi abi.
Lan biz baktık değil mi?
Sabah erişim engeli getirildi.
Daha dün izledik lan.
Ya Twitter Twitter şey yapmadı.
Abi biz izledik diye mi acaba?
Twitter bunu ya, işleme uygula almadı.
Tweet-
Ama Twitter kapanma kararı alındı yani.
Ama mahkeme kararıyla şu an kapatıldı.
Twitter'dan.
Ben Fenerbahçe'ye bir tane oyuncu buldum bu arada.
Yani geri- geri gelir.
Kim abi?
Forvet'e bir tane çekeceğiniz oyuncu buldum, bekleyin.
Bakayım abi.
Bize. Ömer. Ortaya doğru Alpay. Bu kez biz Hatlarımızda rakip yer alandayız.
Alın bunu.
Alpay uzaktan.
Ananı satayım.
Alın bunu defans. Defanstan alın hatta bunu.
Elazığ'da buradan bir saat. Ben bunu bağlarım Ali Başkanım. Bana ulaş.
Bize kırk dakika abi bize.
Bana ulaş.
Bize kırk dakika, iki dakikada çözeriz bunu.
Bu nasıl bir golmüş amına koyayım.
Bu akşam sen gider alırsın Elazığ'dan.
Kesinlikle.
Harbiden.
Ay.
Oğlum nasıl yaptırtıyorsun lan bunu?
Ben normalde full içiyorum biliyorsun da sana ayak uydurayım dedim ya. Al aşkım.
Ceren mi Ece'yi mi seçtin gerçekten?
Ya Yapıyor.
Allah korusun.
Nasıl yani ya?
Bu deli meli midir?
La oğlum. Yani ne bilerek yapacağım? Elimi attım seçtim aşkım.
Abi o kadar isim var yani. Bırak onları başkasına.
Alalım işte ya. Elim...
Ya manyak mısın sen? Ceren ya da Ece'nin aldığı şeyden mi içeceksin?
Ya eve gidince.
Fazla yaşamaz ya.
Biz Ceren ve Ece'nin elinden içmek isteriz.
<laughs> Çok iyiymiş o. Böyle bir mental lazım bize.
Sahne çok iyi.
Bu adam aynı Emir ya.
Aynı bak bu arada.
Harbi bunu ne izliyorduk ya? İki günde bitirdim biliyor musun bunu?
Abartma abi. Ama ben de deli gibi izliyorum ya. Bir sezonu bitirsin.
Aha.
Ciddi mi mesaj?
Siyah siyah beyaz yapsınlar.
Temizlik bittikten sonra kirleri yıkayacağım. Senin de kirlin varsa ver de yıkayayım.
Eyvallah genç. Kendi işimi kendim hallederim sağ ol.
Abi burada adet böyle. Bu benim işim.
Ben adetlere kolay kolay alışamam.
O yüzden mi ensen kalın kardeşim? He? Kendi işini kendin yapmaktan.
Ensem kalın mı bilmiyorum ama... Elim biraz ağırdır.
Ayıp değil mi lan?
Ayıp değil mi lan? Utanmıyorsunuz mu lan?
Kurabiye var, simit var.
Bak. Bak. İki karış. Bak. İki karış. Bunu giyerim. Bunu giyer çıkarım görürsün.
Öyle mi? Çık da görelim o zaman haydi.
Ne oluyor lan?
Şampiyonlar Ligi.
Ko- koyun edit.
Bu ne ya?
Aa.
Ben de dedim ki
Müthiş bir şey.
Şu an mantıklı.
Benzemesi değil. Önemli olan benim tasarımım.
Nasıl yani?
Oha.
Yani bu benim bir tasarım.
Nasıl lan?
Tırnağında kibrit şeyi var.
Kibrit de geziyor.
Önemli olan benzemesi değil. Önemli olan benim tasarımım. Yani bu benim bir tasarımım. İlginç gözükebilir.
Ya ben e, bir şey söyleyeceğim sana da. Ya ben senden çok hoşlanıyorum ya.
E, şimdi Fırat sen çok iyi bir insansın gerçekten ama e, ben seni arkadaş olarak görüyorum.
Ah lan oha diyorum.
Ah lan.
O abla var ya. O abla var ya Google haritalar biliyor musun?
Ben seni sevmeyi unutmadım. Sen beni sevmeyi unuttun mu?
Unutmadım.
Yine sen
Emir sever. Emir sever.
Bir başkasıyla değil.
İnşallah.
Bana Instagram'da çıkıyor abi bunlar ya.
Oğlum yayında...
Böyle bir çocuğunu bebeğini emzirirken falan mı? <laughs> Garip garip.
Tövbe tövbe. Şey, e, şey var mı?
Vallahi
Ezel izleri biliyor mu burada ya?
Evet.
<laughs> Abi ona taktı ya.
Bir gün açıp izleyeceğim.
Kaç bölüm ki Ezel?
Çok.
Size bir sürprizim var. Yanımda eski karım Nihale.
Allah'ım Allah'ım.
Kubat.
Anam ne yapıyorsun? Ne yap? Kız ne yapıyorsun burada?
İyiyim valla. Döndük işte İstanbul.
İyi gördüm seni. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anam hoş geldin ya.
Anam.
İdeal ilişki.
Bu da estücüden.
Oğlum bunun, bunun da abisi de vardı.
Vardı.
O vardı.
O vardı değil oğlum, Metardı ya.
Girmem o yola.
Neydi?
Metardı, Metardı.
Metardı doğru.
Omardı
Omardı ne alaka amına koyayım ya.
Omardı oyuncu değil mi amına koyayım?
Ne dediniz, ne dediniz bu işe?
Ya ben bunun şimdi var ya.
Abi geçen sene de vardı böyle bir tanesi. Sene sonu Galatasaray şampiyon olunca kadın Fenerlere sövmüştü.
Ha kadın story atıp bizde dalga geçti ya. Yok işte şey falan diye.
Sövdü oğlum, kadın Fenerlere sövdü. Siz de dalga geçtim falan diye.
Aynı aynı kadın mı bu?
Yok, yok, bu farklı abi.
Niye Fenerlere sövdü?
Şimdi bunu mu dalga geçecekmiş?
Geçen sene kadın abi, Fener şampiyon olacak dedi abi. Fener şampiyon olamayınca kad- Fenerliler kadına sövdü. Kadın da bunlara sövdü.
Bizim işimiz astrologa papaza kaldıysa zaten biz olamayız abi.
Geçen sene de böyle diyordunuz.
Zamanda kalanlar oldu.
İnanmam kimseye. Anlasana. Bir daha yaşayamam aynı şeyleri. Anlasana Bahar, bir daha bağlanamam.
Ben de hiç sevmem bu arada. Totemdir, faldır, tarottur, ebedir, nikahtır bunlara girenlere.
Ben totem seviyorum da abi, fal ful işte ya. Maç izlerken totem, oluyor.
totem motem Yalan dolan kanka. Totem motem.
Ben, ben totem totemi severim de.
O sırada sandık açarken Barış
Çalı yaptım totemi seviyorum jungle gelmesin diye. Ben izliyorum ya. Ben S C'de yapıyorum totemi.
Cam kenarında oturmayan var mıydı ya?
Benim öyle bir takım.
Ben Peteğin yanındaydım abi.
Sonra Petek.
He.
Ne kadar nazik dokunuyor.
Bir de benim kediye bak ama.
Bir de Kerim'inkini gördüm.
Ah lan. O seven.
Gibi oyun.
Of ya.
Yapma bu.
Gene son saniye anamız.
Yapma be kanka.
Deniz Kızı.
Vice. Vice neydi lan? Vice Deniz.
Vice, Vice.
Deniz Kızı iki.
İkisi de var.
Deniz Kızı ikidir, evet ikidir.
Güzeldi.
Hmm.
Güzeldi. Hadi rematch.